Fonksiyonunun ekstremum noktalarının absisleri toplamı 1'dir. Buna göre m kaçtır? Fonksiyonun türevini aldığımızda y üssü eşittir 2x küpün türevi 6x kare eksi 2'yi ön tarafa alıp m ile çarptığımızda 2m olur. Dereceyi de biraz azaltırsak x olur. Böylece mx karenin türevi 2mx oldu. Artı 5x'in türevi 5. Böylece ikinci dereceden bir ifade elde ettiğimize dikkat edelim. Türev ikinci dereceden oldu. İkinci dereceden bu ifadenin diskriminantının sıfırdan büyük olması durumunda iki farklı reel kökü olacağını biliyoruz. Bu durumda kökleri x1 ve x2 ile gösterelim. Ve bu durumda fonksiyonun türevinin işaret tablosunu hazırlarsak fonksiyonu fx ile gösterdik. Kökler x1 ve x2 demiştik. Bunlardan küçük olanı x1, büyük olanı x2 olsun. En sağda hangi işaretle başlayacağımızı anlamak için x karenin işaretine baktığımızda artı olduğunu görüyoruz. Böylece artı işaretiyle başlarız. Her köke geldiğimizde işaret değiştirirsek artı, eksi, artı şeklinde olur. Böylece fonksiyonun türevinin işaretinin pozitif olduğu bu bölgede artan, türevinin işaretinin negatif olduğu bu bölgede azalan ve türevinin işaretinin pozitif olduğu bu bölgede artan olduğunu ifade ederdik. Ve böylece fonksiyonun bu noktada bir maksimum ve bu noktada bir minimum noktası olduğunu ifade ederdik. Böylece fonksiyonun ekstremum noktalarının yani maksimum veya minimum noktalarının absisleri toplamı da maksimum noktanın absisinin x1, minimum noktanın absisinin de x2 olduğunu görüyoruz ki o halde absisleri toplamı x1 artı x2 olurdu. Ve bu toplam bize 1 olarak verilmiş. O halde eşittir 1 olurdu. Burada x1 artı x2 bu denklemin kökleri x1 ve x2 idi. Bu denklemin kökler toplamı olur. Ve kökler toplamının formülünün eksi b bölü a olduğunu biliyoruz. O halde formülü kullanırsak b yerinde eksi 2m'yi görüyoruz. Bölü a yerinde de 6 var. Böylece eksi b bölü a'dan kökler toplamı 2 ile 6'yı da sadeleştirdiğimizde m bölü 3 olur. Kökler toplamı x1 artı x2 1'di. O halde x1 artı x2'nin yerine 1 yazdığımızda buradan m'nin değerini de 3 olarak elde ederdik. Bununla birlikte soruda şu şekilde bir hata olduğunu düşünüyorum. M yerine 3'ü yazdığımızda y eşittir 6x kare eksi burası 3 çarpı 2'den 6 olur. 6x artı 5 olur fonksiyonun türevi.
Ve bu durumda delta'yı hesapladığımızda b kare eksi 4ac'den eksi 6'nın karesi eksi 4 çarpı 6 çarpı 5'ten eksi 6'nın karesi 36, 36 eksi 120'den delta'yı yani denklemin diskriminantını eksi 84 olarak elde ederdik. Bu ifadenin diskriminantını. Bu da sıfırdan küçük yani negatif bir değer olduğu için denklemin reel kökleri olmaz. Böylece türevin köklerinin olmadığını elde ediyoruz ki işaret tablosuna geçtiğimizde kök olmadığına göre burada kök göstermeyiz. X karenin işareti artı olduğu için artı işaretiyle başlarız ve artı işaretiyle devam ederiz. İşaret değiştirmeyiz çünkü kök yok. Fonksiyonun türevinin işaretinin böylece daima artı olduğunu görüyoruz. Bu da bize fonksiyonun daima artan olduğunu anlatırdı. Fonksiyonun daima artan olması da ekstremum noktasının olmadığına, yani maksimum veya minimum noktasının olmadığını bize anlatır. Oysa biz ekstremum noktalarından bahsediyoruz ve bu noktaların absisleri toplamının 1 olduğunu ifade ediyoruz. O halde m eşittir 3 olursa burada ifade ettiğimiz üzere fonksiyonun ekstremum noktaları olmuyor. Bu durumu düzeltmek için diskriminantın sıfırdan büyük olacak şekilde burada bir değişiklik yapalım. Buradaki 5 değerinin yerine 1 yazalım. Yani burası x olsun. Böylece türev aldığımızda burada 5'in olduğu yerde 1 olur. X'in türevi 1 olur. Böylece burası 1 olur. Ve böylece burası da 1 olur. Böylece burası 4 çarpı 6'dan 24 olur. 36 eksi 24'ten diskriminantı 12, yani sıfırdan büyük olarak elde ederiz. Böylece burada olduğu gibi x1 ve x2 şeklinde iki farklı reel kökü olur. Böylece burada tabloda ifade ettiğimiz gibi ekstremum noktaları olur. O halde soruda hatalı olduğunu düşündüğümüz bu noktayı düzeltmek için buradaki 5 yerine 1 yazdık. Ve böylece m'nin değerinin 3 olduğunu söyleyebiliriz. Fonksiyonunun x eşittir 2 absisli noktada bir yerel ekstremumu vardır. Buna göre m kaçtır? Fonksiyonun ekstremum noktalarında eğer türevi var ise bu türevin değerinin 0 olduğunu söyleyebiliriz. Fonksiyonun ekstremum noktalarında yani maksimum veya minimum noktalarında türevi olmak zorunda değildir. Bununla birlikte eğer türevi varsa bu türev 0 olmak zorundadır. 124. sayfada yani bir önceki sayfada çözdüğümüz ilk soruyu hatırlayalım. Burada fonksiyonun türevini almıştık ve türevin köklerini 0 ve 2 olarak elde etmiştik. Buradaki 0 ve 2 değerleri türevin kökleri, yani burada x yerine 0 yazdığımızda türevin değeri 0 olur. Veya x yerine 2 yazdığımızda burası 0 olur. Böylece türevin değeri 0 olur. Yani 0 ve 2 değerleri türevi 0 yapan değerlerdir. Ve bu noktalarda ne elde etmiştik? 0 noktasında maksimum, 2 noktasında da minimum noktasını elde etmiştik. Bu noktalarda fonksiyonun türevi işaret değiştirdiği için artı eksi artı şeklinde, böylece fonksiyonda artan olmaktan azalan olmaya veya azalan olmaktan artan olmaya geçtiği için bu noktalarda maksimum ve minimum noktaları olmuştu. İkinci örneğimizde türevin köklerini yine 0 ve 2 olarak elde etmiştik ve burada yine türevin işaret tablosunu hazırladığımızda türevin işaretini değiştirdiği bu noktalarda maksimum ve minimum noktaları olduğunu görmüştük. Buradaki değerler 0 ve 2 değerleri türevi 0 yapan değerlerdir. Böylece maksimum veya minimum noktalarında burada türevin 0 olduğuna dikkat edelim. Bir başka açıdan ekstremum noktalarında türevin var olması durumunda türevin 0 olduğunu şöyle de ifade edebiliriz. Bir maksimum nokta düşünelim ve fonksiyon bu noktada türevli olsun. Şu şekilde bir maksimum nokta düşünelim. Bu noktadan fonksiyona çizeceğimiz teğetin burada bir tepe olduğu için, bir maksimum nokta olduğu için yatay bir doğru olacaktır. Bu noktanın apsisini A ile gösterirsek A noktasından fonksiyona çizdiğimiz bu teğetin eğiminin yatay bir doğru olduğu için 0 olacağını biliyoruz. Bunu T ile gösterirsek burada MT yani teğetin eğimi 0'dır. Ve teğetin eğimini türev yardımıyla bulabildiğimizi biliyoruz. Burada A noktasından fonksiyona teğet çizdiğimiz için teğetin eğimi A noktasındaki türevle hesaplanabilir. F üssü A bize MT yani teğetin eğimini verecektir. Ve teğetin eğiminin yatay bir doğru olduğu için 0 olduğunu elde etmiştik. Böylece A noktasındaki türevin değerinin 0 olduğunu elde etmiş oluyoruz. O halde bu maksimum noktada türevin değerinin 0 olduğunu görmüş oluyoruz. Benzer şekilde bir minimum nokta olsaydı fonksiyonun grafiğinin şu şekilde devam ettiğini düşünelim. Burada bir minimum nokta olsun. Böylece yine bu noktadan çizilen teğetin yatay bir teğet olacağını ve böylece bu noktada yine türevin değerinin 0 olacağını söyleyebiliriz. Türevin var olması durumunda. O halde maksimum ve minimum noktalarda türevin 0 olmasını farklı bir açıdan da ifade etmiş olduk. O halde sorumuzda fonksiyonun türevini alırsak f üssü x eşittir x küpün türevi 3x kare eksi mx karenin türevi 2mx artı 8x'in türevi 8 olur. Elde ettiğimiz ifadenin bir polinom olduğuna dikkat edelim. Ve polinom fonksiyonlar her noktada türevlidir. Yani her noktada türevi vardır. Fonksiyonun x eşittir 2 apsisli noktada bir yerel ekstremumu olduğu söyleniyor. Yani bu noktada yerel maksimum veya yerel minimum var. O halde fonksiyonun bu noktada türevi de olduğuna göre her noktada türevi olduğunu ifade etmiştik. Bu noktadaki türevin değerinin 0 olduğunu söyleyebiliriz. O halde bu noktada f üssü 2'nin 0 olduğunu böylece anlamış oluyoruz. O halde f üssü 2 için türevde x gördüğümüz üzere 2 yazarsak 3 çarpı 2'nin karesi eksi 2m çarpı 2 artı 8. Buradan 12 eksi 4m artı 8 olur. Türevin bu noktada 0 olduğunu ifade etmiştik. 12 artı 8 20. Böylece 4m eşittir 20'den m'nin değerini 5 olarak elde ederiz. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonunun türevi olan f üssü fonksiyonun grafiği aşağıda verilmiştir. Buna göre f fonksiyonu ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Buradaki grafiğin f fonksiyonunun türevine ait olduğu soruda ifade edildi ve burada da f üssü yazdığını görüyoruz. Böylece f üssü yani fonksiyonun türevinin işaretine baktığımızda fonksiyonun grafiğinin x ekseninin üstünde olduğu bölgelerde işaretinin pozitif, x ekseninin altında olduğu bölgelerde işaretinin negatif olduğunu biliyoruz. X eksenin üzerindeki noktalarda da fonksiyonun aldığı değerin 0 olduğunu biliyoruz. O halde burada bu bölgelerde fonksiyon x eksenin üstünde olduğunu görüyoruz. Bu bölgelerde işareti pozitif. Tam P noktasında x eksenin üstünde olmuş. Burada aldığı değer 0 ve sonrasında yine x eksenin üstünde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu bölgelerde de fonksiyonun yani türevin işaretinin pozitif olduğunu anlıyoruz. Böylece işaret tablosu hazırlarsak fonksiyonun P noktasında 0 değerini aldığını, bunun dışında her noktada pozitif olduğunu görüyoruz. P'yi tabloda gösterirsek burada fonksiyonun türevi 0 değerini almakta, diğer bütün yerlerde pozitif değerler almakta. Böylece fonksiyonun türevinin işaretinin pozitif olduğu bu bölgede artan, sonrasında yine türevin işareti pozitif olduğu için artan olduğunu söyleyebiliriz. Böylece seçeneklere baktığımızda f fonksiyonunun artan olduğu bilgisi birinci seçenekte ifade edilmiş ki evet fonksiyonun artan olduğunu söyleyebiliriz. Fp bir yerel ekstremum değeridir denmiş. P noktasında fonksiyonun bir ekstremum değeri yoktur. P noktası bir ekstremum nokta değildir. Ekstremum nokta olması için bu noktada fonksiyonun artan olmaktan azalan olmaya veya azalan olmaktan artan olmaya geçmesi gerekir ki burada bir maksimum veya minimum nokta olsun. Eğer artan olmaktan azalan olmaya geçerse burada bir maksimum nokta olduğunu anlarız ve azalan olmaktan artan olmaya geçerse burada bir minimum nokta olduğunu anlarız. O halde burada bir maksimum veya minimum nokta yoktur. Yani bir ekstremum nokta yoktur. Dolayısıyla Fp değeri de bir yerel ekstremum değeri değildir. Eğer burada bir maksimum nokta olsaydı bu durumda bu noktanın apsisini P ile gösterirdik. Ordinatı için de Fp yazardık. Fonksiyon P'yi Fp'ye eşler. Böylece buradaki ordinat değerinin bir yerel maksimum değer olduğunu ifade ederdik. Daha önce ifade etmiştik. Yerel maksimum değer veya yerel minimum değer ordinat değeri oluyordu.
O halde buna yerel maksimum değeri derdik. Şimdi genel olarak yerel ekstremum değeri diye ifade edelim. Fakat burada belirttiğimiz gibi bir maksimum veya minimum nokta olmadığından FP değeri de yerel ekstremum değeri olmaz. Üçüncü seçenekte F üssü P'nin yok olduğu ifade edilmiş ki biz P noktasında fonksiyonun x ekseni üzerinde olduğu için türevin bu noktadaki değerinin 0 olduğunu ifade etmiştik. Yani F üssü P değeri 0'dır. Bir fonksiyonun x ekseni üzerindeki noktalarında aldığı değerin 0 olduğunu biliyoruz. Böylece f üssü p değeri 0'dır. Yok olduğu bilgisi yanlıştır. Böylece birinci seçenekteki bilginin doğru olduğunu elde etmiş oluyoruz. Fonksiyonun eksi 2, 3 aralığında aldığı en büyük değer ile en küçük değerin toplamı kaçtır? Fonksiyonun türevini aldığımızda 3x küpün türevi 9x kare eksi 9x karenin türevi 18x. 9x parantezine aldığımızda x eksi 2 olur. Böylece türevin köklerini 0 ve 2 olarak elde etmiş oluyoruz. Türevin işaret tablosunu hazırlarsak kökler 0 ve 2. X karenin işaretine baktığımızda artı olduğunu görüyoruz. O halde en sağda artı işaretiyle başlıyoruz. Her kökü geldiğimizde işaret değiştirirsek artı, eksi, artı şeklinde olur. Böylece fonksiyonun türevinin işareti pozitif olduğu için bu bölgede artan, türevinin işareti negatif olduğu için bu bölgede azalan ve türevin işareti pozitif olduğu için bu bölgede artan olduğunu söyleyebiliriz. Böylece fonksiyonun grafiğini bu şekilde düşünebiliriz. Böylece burada bir maksimum ve burada da bir minimum nokta olduğunu görüyoruz. Bize fonksiyonun eksi 2, 3 aralığında aldığı en büyük değer ile en küçük değerin toplamı soruluyor. Eksi 2 değerinin burada olduğunu düşündüğümüzde ve 3 değerinde 2'den büyük olduğuna göre o da burada olsun. Böylece aşağıya doğru bu şekilde gelirsek ve 3 noktasından da aşağıya doğru gelirsek grafiğin eksi 2 noktasından itibaren bu şekilde başladığını, giderek arttığını, sonra da bu noktadan itibaren azaldığını, sonra bu noktadan itibaren arttığını ve 3'e gelinceye kadar da artmaya devam ettiğini görüyoruz. Böylece bu aralıktaki en küçük değer için 2 veya eksi 2 noktasına bakmamız gerektiğini anlıyoruz. O halde f eksi 2 değerine bakarsak fonksiyonun eksi 2 için aldığı değeri anlamak için fonksiyonu buraya aldık. X gördüğümüz yere eksi 2 yazdığımızda eksi 2'nin küpü eksi 8 Eksi 9 çarpı eksi 2'nin karesi artı 4 artı 10. Buradan eksi 24 eksi 36 artı 10'dan f eksi 2'nin değerini eksi 60 artı 10'dan eksi 50 olarak elde ederiz. Şimdi fonksiyonun 2 için aldığı değere bakalım. Bu değerlerden hangisinin böylece en küçük olduğunu anlamaya çalışacağız. F2 için de fx'te x gördüğümüz yere 2 yazarsak 3 çarpı 2'nin küpü 8 eksi 9 çarpı 2'nin karesi 4 artı 10. Böylece 3 çarpı 8 24 eksi 36 artı 10'dan 24 artı 10 34, 34 eksi 36'dan eksi 2 olduğunu görüyoruz ki bu değerlerden küçük olanı eksi 50 olduğuna göre fonksiyonun bu aralıktaki en küçük değerinin eksi 50 olduğunu anlamış oluyoruz. Şimdi en büyük değer için de 0 ve 3 noktalarına bakacağız. Burası da bu iki değerde bize hangisinde fonksiyonun bu aralıkta en büyük değerini aldığını söyleyecek. F0'ı hesaplayarak başlarsak x gördüğümüz yere 0 yazarsak burası 0, 0 böylece 10 olur. F3 için de x gördüğümüz yere 3 yazarsak 3'ün küpü 27, böylece 3 çarpı 27 eksi 9 çarpı 3'ün karesi 9 artı 10. 3 çarpı 27 81, 9 çarpı 9 81, 81 eksi 81 0, böylece 10 ile de topladığımızda 10 olur ki elde ettiğimiz değerlerin ikisi de 10 olduğuna göre bu da bize fonksiyonun bu aralıktaki en büyük değerinin 10 olduğunu anlatır. Herhangi birinin yanına yazalım, bunun yanına yazalım. İkisi de aynı değer. O halde en küçük değeri eksi 50 oldu. En büyük değeri de bu aralıktaki 10 oldu. O halde bunların toplamı eksi 50 artı 10'dan eksi 40 olur. Yukarıda her noktada türevlenebilir bir f fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi f fonksiyonu için kesinlikle doğrudur? Grafiğin f fonksiyonunun türevine ait olduğu soruda ifade edildi. Grafiğe baktığımızda burada da f üssü x yazmakta. Fonksiyonun türevinin işaretini anlayabilirsek hangi bölgede işaretin ne olduğunu, böylece hangi bölgede artan, hangi bölgede azalan olduğunu buradan söyleyebiliriz. Buradan da maksimum ve minimum noktalarını ifade etmeye çalışabiliriz. Grafiğe baktığımızda x ekseninin altındaki kısımların fonksiyonun işaretinin negatif, x ekseninin üstündeki kısımlarında işaretinin pozitif olduğu yerler olduğunu, x eksenin üzerindeki noktalarında fonksiyonun aldığı değerin 0 olduğu noktalar olduğunu biliyoruz. O halde 4'ten büyük tarafa baktığımızda 4 ile sonsuz aralığına fonksiyonun grafiğinin bu bölgede x eksenin altında olduğunu, dolayısıyla bu bölgede fonksiyonun türevinin Grafik türeve aitti. İşaretinin negatif olduğunu anlıyoruz. Bu nokta fonksiyonun türevinin x eksenin üzerinde olduğu nokta. Dolayısıyla bu noktada türevin değeri 0. Sonra grafiğe baktığımızda x eksenin üstünde olduğunu görüyoruz ki bu da bize bu fonksiyonun yani türevin bu bölgede işaretinin pozitif olduğunu anlatıyor. Eksi 1 noktasında x eksenin üstünde, yani bu noktada türevin değeri 0. Sonra türevin grafiği x ekseninin altına indi. Bu da bize bu bölgede işaretinin negatif olduğunu anlatıyor. Eksi 5 noktasında x eksenin üstünde olduğuna göre değeri 0. Sonrasında grafik x eksenin üstüne çıktığına göre türevin bu bölgede işaretinin pozitif olduğunu anlıyoruz. O halde bunları tabloya aktarırsak eksi 5, eksi 1 ve 4 değerlerini tabloda gösterelim. 4'ten büyük tarafta işaretin negatif olduğunu söylemiştik. 4 ile eksi 1 aralığında grafik x eksenin üstündeydi. İşarete pozitif demiştik. Eksi 1 ile eksi 5 aralığında x eksenin altında olduğu için negatif demiştik. Ve eksi 5'ten küçük tarafta da x ekseninin üstünde, yani işaret pozitifti. İşaretin pozitif olduğu bu bölgede fonksiyonun artan olduğunu söyleyebiliriz. Fonksiyonun türevinin işareti pozitifse fonksiyon bu bölgede artandır. Bu bölgeye baktığımızda türevin işareti negatif, o halde bu bölgede fonksiyonun azalan olduğunu söyleyebiliriz. Türevin işareti pozitif, fonksiyon bu bölgede artan ve türevin işareti negatif, fonksiyon bu bölgede azalan. Şimdi seçeneklere bakarsak eksi 3, 2 aralığında fonksiyonun artan olduğu ifade edilmiş. Eksi 3 değeri eksi 1 ile eksi 5 aralığında, yani burada ve 2 değeri de eksi 1 ile 4 aralığında, yani burada. Bu aralığa baktığımızda şu şekilde aşağıya doğru da gösterirsek, 2'den doğru da aşağıya doğru inelim. Bu aralıkta fonksiyonun hem azalan hem de artan olduğu bölgeler olduğunu görüyoruz. Önce azalıyor, sonra artıyor. Dolayısıyla artan olduğu bilgisi doğru değildir. B seçeneği 0-4 aralığında azalandır. 0, eksi 1 ile 2 aralığında burada, 4 de burada. Şöyle aşağıya doğru inelim. 4'ü de şöyle aşağıya doğru inelim ki bu aralıkta fonksiyonun hep yukarı yönlü olduğunu, yani artan olduğunu görüyoruz. Seçenekte azalan olduğu ifade edilmiş. O halde yanlış. X eşittir 2'de yerel maksimum olduğu C seçeneğinde ifade edilmiş ki bunun da yanlış olduğunu görüyoruz. Fonksiyonun eksi 5 ve 4 noktalarında maksimum ve eksi 1 noktasında minimumu olduğunu görüyoruz. Bu noktalar ekstremum noktalarının apsis değerleri. 2 noktasında ise fonksiyonun bir maksimum ya da minimum değeri yok. Fonksiyon burada artmaya devam ediyor. O halde bu noktada yerel maksimum olduğu doğru değildir. Eksi 1'de yerel maksimumu vardır. Eksi 1'de baktığımızda yerel minimum var. Az önce ifade etmiştik. Burası minimum noktanın apsis değeri. Seçenekte maksimum olduğu ifade edilmiş. Bu nedenle yanlış. Eksi 5'te yerel maksimumu vardır deniyor ki evet, eksi 5'te burada bir yerel maksimum noktası var. Diğer maksimum noktanın apsisi de 4.
O halde eksi 5'te yerel maksimum olduğu bilgisi doğrudur. Fonksiyonunun x1 eşittir 1 ve x2 eşittir eksi 3 absisli noktalarda yerel ekstremumu olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? Fonksiyonun türevini aldığımızda x küpün türevi 3x kare artı ax karenin türevi 2ax artı bx'in türevi b. Fonksiyonun x1 eşittir 1 ve x2 eşittir eksi 3 absisli noktalarda yerel ekstremumu olduğu soruda ifade edilmişti. Fonksiyonun daha önce ifade etmiştik. Ekstremum noktalarında eğer türevi varsa türevin değeri 0 oluyordu. Burada elde ettiğimiz türeve baktığımızda bir polinom fonksiyon olduğunu görüyoruz ki polinom fonksiyonların her noktada türevi vardır. Dolayısıyla x1 eşittir 1 ve x2 eşittir eksi 3 noktalarında da türevi vardır. Ve o halde bu noktalarda ekstremum olduğuna göre, yani maksimum veya minimum olduğuna göre bu noktalarda türevin değerinin 0 olduğunu anlıyoruz. O halde f üssü 1 0'dır ve f üssü eksi 3 0'dır diyebiliriz. O halde f üssü 1 için türevde x gördüğümüz yere 1 yazarsak 3 artı 2a artı b olur. Ki bunun 0'a eşit olduğunu ifade ettik. F üssü eksi 3 için de x gördüğümüz yere türevde eksi 3 yazarsak eksi 3'ün karesi 9, 9 çarpı 3 27. Burada eksi 3 yazarsak artı 2a ile çarptığımızda eksi 6a artı b eşittir 0 olur. O halde buradan 2a artı b'yi eksi 3, buradan da eksi 6a artı b'yi eksi 27 olarak yazabiliriz. Buradan da alttaki denklemi eksi 1 ile çarparak b'leri sadeleştirelim. Bu durumda burası 2a, burası artı 6a olur. O halde 8a oldu. Artı b ile eksi 1 ile çarptıktan sonra burası eksi b olur. Onlar sadeleşir. Eksi 1 ile eksi 27'yi çarptık. Artı 27, eksi 3 ile topladığımızda 24 olur. Buradan da a'nın değerini 3 olarak elde ediyoruz. A yerine denklemlerden birinde 3 yazalım. 2 çarpı 3 6. Buradan da b'nin değerini eksi 9 olarak elde ediyoruz. O halde a artı b toplamı 3 artı eksi 9'dan eksi 6 olur.